Bana baksana. Sen neden hala buradasın? Git dedim ya sana. Çek git buradan. Aa!
Aa, yenge, yenge.
Aa, ayağım.
Aa, iyi misin?
Aa, aa, elini
Yenge?
Aa,
sürme bana.
Neyin var? İyi misin yenge?
Ayağım çok ağrıyor.
Şehnaz çabuk buraya gel.
Aa!
Doktora gidelim mi?
Hayır, ayağımın üstüne basamam.
Buktun mu yenge? Allah korusun kırık çatlak olabilir.
Aa, ayağım.
Onu odasına götürelim.
Aa!
İyi misin yenge?
Ah!
Sen onu hemen Şehnaz'la odasına götür.
Yenge lütfen
Ah!
Dikkat edin.
bir bakayım.
Ah!
İncitmeden kaldırmaya çalışın.
Bana tutun yenge, elini ver bana hadi.
Ah! Ah!
Yavaş. Aa.
Ah! Ah!
Ey büyük Allah'ım, biricik oğlum güvendedir inşallah. Sen onu kötülüklerden koru Rabbim. Allah'ım, çıldırmak üzereyim burada.
Al anne, sana su getirdim.
Su içip ne yapayım kızım? Sonya, sen ara bir. Bak bakalım. Zülfü ile Yasir uçaklarına binmişler mi?
Of anne ya, daha kaç kere aramak zorundayım. Az önce havaalanına vardılar. Yasir de beni uyardı. Lüzumsuz yere aramayın dedi.
Elimde değil kızım. Yüreğim küt küt atıyor şu an. Geri döndüğümde onları gördüm. O iki polis kapının orada bekliyordu. Bana yine bir sürü soru sordular. Havaalanına gidecekler diye yüreğim ağzımda. Bir düşünsene kızım. Uçağa binmesine izin vermezlerse o zaman ne yaparız biz?
Yeter anne, böyle şeyler düşünme. Zülfü uçağa binmesine izin verilmeyecek kadar büyük suç işlemedi. Ona bir şey olmayacak. Boş yere endişe ediyorsun. Birazdan ikisi uçağa binip buradan gitmiş olacak.
Evet ama yüreğim daralıyor kızım, ne yapayım? Sen ara bir kere, bak bakalım ne yapmışlar. Telefon çalıyor, aç çabuk, aç.
T- Tamam iyi. Biniş kartlarını aldınız. Gidiyorsunuz. Yasir, izin ver Zülfü annemle bir kere konuşsun. İçi rahat etsin.
Ne iyi olur.
Peki, peki tamam.
Ne oldu, neden kapattın?
Şu anda konuşamazlar anne. Uçağa binmek üzerelermiş.
Ne olurdu sesini bir kere duysaydım, ölür müydün?
Anne biraz sabırlı ol. Sürekli aynı şeyi söylemeyi bırak. Kafa bırakmadın bende.
Bu kız beni hiç anlamıyor. Allah'ım sen benim oğluma yardım et. Sen onu koru.
Kinza Hanım, şimdi ayağınızı kontrol edeceğim. Endişe edecek hiçbir şey yok. Bana sadece nerede ağrınız olduğunu söylemeniz yeterli. Burası nasıl?
Ah! O, o, evet, en çok orası ağrıyor.
Tamam, sakin olun, rahat olun. Ciddi bir incinme olduğu kesin. Kırık olmayabilir ama çatlak olabilir. Yani sıradan bir burkulma veya doku zedelenmesi de olabilir. Ama her neyse röntgenden sonra belli olacak.
O halde röntgen çektirmemiz gerekiyor.
Evet, röntgeni ne kadar erken çektirirseniz o kadar çabuk tedaviye başlayabiliriz. Vakit kaybetmeyelim. En kısa sürede onu hastaneye götürmelisiniz.
Tamam.
Çok ağrım var doktor, hastaneye gidemem ben.
Artık endişelenmeyin. Ben ağrı kesici bir iğne yaptım ve bu ağrı kesici ağrılarınızı dindirecek. Ama dediğim gibi hastaneye hemen gidin. Ve hastaneye varana kadar da kesinlikle sol ayağına yük binmemeli.
Tamam.
O zaman tamam. Müsaadenizle ben artık gideyim.
Teşekkür ederiz doktor.
Vazifemiz.
Yenge, sakın endişe etme olur mu? Kısa zamanda iyileşeceksin, merak etme.
Git başımdan. Sen bu evden gittiğinde iyi olacağım ben. Daha gelir gelmez yine başıma bela açtın.
Yenge lütfen bir an önce hastaneye gidelim. Doktoru duydun. O röntgenleri çektirmemiz gerekiyor. Lütfen gecikmeden gidelim. Hadi güçlü ol.
Timur, hastaneye falan gidemem ben, çok ağrım var.
Ee, Felak sen o taraftan tut. Yengemi dikkatli ayağa kaldır.
Duymuyor musun? Böyle nasıl giderim? Yürüyecek halde değilim ben.
Yenge, hepimiz çocukluğumuzda nasıl yapardık bilirsin. Koltuk altına girip yürütürdük. Yine öyle yaparız. O zaman rahatça yürüyebilirsin.
Tam sana göre aptalca bir çare işte. Ağrımı şaka falan sanıyor olmalısın sen.
Felak şaka yapmıyor yenge. Doğru söylüyor. Bence bu gayet mantıklı.
Tamam, ağrım biraz geçsin o zaman.
Sana zerdeçallı ılık süt getireyim mi? Ha? En iyisi ben hemen gidip halledeyim.
Ah ayağım!
Biraz daha dayan Kinza abla.
Ah!
Çok az kaldı.
Ah!
Sık dişini lütfen.
Timur, Süheyl'i aradın mı?
Abimi aradım yenge. Şu an yolda olmalı. Ben yanındayım. Merak etme, yakında tamamen iyileşmiş olacaksın. Felak sen gel benimle öne otur.
Hayır olmaz, Felak evde kalsın. Çocuklara kim bakacak?
Şehnaz burada yenge. Çocuklarla o ilgilenir şu an. Birinin yanında olması gerekiyor. Otur sen lütfen.
Ah!
Felak sen gel öne otur.
Timur, hatalıyım, bunu biliyorum. Teyzem çok rahatsızlandığı için nasıl olduğunu öğrenmek için oraya gittim. O telaşta kimseye bir şey söylemeden çık...
Lütfen şu an bu konuya hiç girmeyelim. Zaten yeteri kadar endişeliyim. Dua et de yengemin ayağında kırık olmasın.
Ağrın var mı yenge?
Ben iyiyim. Beni merak etmeyin.
Şimdi bir şeyler ye. Sonra ilaçlarını alman gerekiyor. Şehnaz, sen git yengem için yemek hazırla.
Şehnaz, sen önce onları yedir. Benim yüzümden ikisi de bütün gün perişan oldu. Sen de işten geldiğinden beri hiçbir şey yemedin. Çocuklar uyudu mu?
Ramşa erkenden yatmıştı. Ali de az önce yemeğini yiyip yattı.
Şehnaz, sen Kinza ablana yemek getir.
Ben getiririm.
Hayır, buna gerek yok. Yemeğimi o getirir. Sen terliklerimi getir.
Tamam.
Felak bu gece seninle kalacak yenge. Bir şeye ihtiyacın olursa sana o yardım eder, tamam mı?
Benim bir şeye ihtiyacım olmaz Timur. Hem olsa bile Şehnaz var. O benimle kalır.
Şehnaz çocukların yanında kalsın yenge. Ben seninle kalırım.
Bu sahte ilgiye hiç lüzum yok. Göz boyamak istiyorsan başkasını bul. Çocuklarımın yanında Süheyl kalır.
Aa, Felak, e, sen git lütfen. Yemekle ilgilen.
Tamam.
Neye bakıyorsun sen öyle?
Şey, ben e, kahve isteyecektim.
Tamam, ben hemen yaparım.
Şehnaz nerede?
Bilmiyorum ama yengemin odasında olabilir. Kahveni ben hemen pişiririm.
Doğru düzgün ov Şehnaz.
Şimdi nasıl oldun yenge?
İyiyim. Sen boşanma evrakını hazırladın mı?
Ben seni görmeye geldim yenge.
Ben de senin için endişeleniyorum ama. Boşanma evrakını hazır ettin mi söyle. Seninle konuşuyorum Timur, ne düşünüyorsun sen?
Buna zaman olmadı yenge. Senin sağlığın daha önemli.
Bak Timur, ben evimi de, çocuklarımı da böyle bir kıza asla teslim edemem. Ona güvenmemi bekleme benden. Kendim için, çocuklarım için buranın güvensiz olduğunu hissediyorum. O kızı buradan göndermek zorundasın sen.
Bence gereksiz yere endişeleniyorsun. Sen merak etme, biz buradayız. Süheyl abi ve ben. Hizmetçiler de var. Sen şu an sadece sağlığını düşün.
Hizmetçilerime güvenebilirim ama o kıza güvenmemi bekleme benden. Ben çok büyük bir hata yaptım Timur. Nasıl bu oyuna geldiğimi hiç bilmiyorum. Sana iki gün süre veriyorum Timur. O kızı boşayacak, buradan göndereceksin.
Ben de sana söyledim. Sen endişe etme sakın. Şehnaz bu koca eve tek başına bakamaz. Çocuklar var ve başka bir sürü şey. Bu şartlar altında Felak'a güvenmek zorundasın yenge. Bir şey olursa ben buradayım, merak etme, gereğini yaparım.
Bana hayır mı diyorsun sen Timur?
Sana bakarız dedim yenge. Sen bunları düşünme. Önce iyileş. Sonra bunu tekrar düşünürüz.
Sanırım yengemin söylediklerini duydun.
Kinza yengenin bana neden bu kadar kızdığını bilmiyorum. Zülfü her ne yaptıysa bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Benim bir suçum olmadığını biliyor. Onun deliliğinden ben sorumlu tutulamam. Üstelik bu evlilik Kinza yengenin isteğiyle oldu. Şimdi ne oldu da birden uğursuz kabul ediliyorum?
Bunların hepsi acelecilikten oldu.
<laughs> Sen de mi böyle düşünüyorsun?
Hakikat bu.
Hakikat bu düğünün herkesin rızasıyla gerçekleşmiş olması.
Sana anlatmaya çalıştım. O zaman şartlar öyleydi. Kimse sağlıklı düşünecek durumda değildi.
Peki şu an sağlıklı düşünülüyor mu?
Ne demek istedin? Sen de biliyorsun, bu evlilik bir anda gerçekleşti. Bütün bunlar aceleyle oldu.
Timur yapma. Sen bu kararı aceleyle vermiş olsan bile benim için ölüm kalım meselesi olduğunu biliyorsun. Belki sen bunu önemsiz bulabilirsin. Ama gerçek şu ki benim buradan başka gidecek bir evim yok. Ve buradan böyle gidersem canımdan olabilirim.
Benden istediğin ne? Bu evliliğin benim için bir pranga olması mı?
Arayayım bakayım.
Telefonunu açmıyor. Ne yapacağım ben? Kimi aramam lazım? Annem karakolda. Ne yapsam? Polisi buraya o insanlar gönderdi. Bundan eminim ben. Oh, oh anne. Bir de Felak arayayım. Oh, aç lütfen Felak. Of hadi. Kimse telefonunu açmıyor. Anne.
Sen de biliyorsun. Bu evlilik bir anda gerçekleşti. Bütün bunlar aceleyle oldu.
Tim serbest kalmalı. Ne pahasına olursa olsun. Ya sen onu kurtarırsın ya da sen de yanarsın.
Bu insanlar düşündüğümden daha tehlikeli çıktı. Nesrin teyze beni iyice ayağa düşürdü. Ne nankör kadınmış.
Bütün bunlara sebep olan sendin Kinza. O kız buraya kadar tek başına geldi. Allah bilir ne zorluklarla hem de. Annesi hapiste üstelik.
Bana bu kadar kızman beni rahatsız ediyor Süheyl. Timur onu çıkartmaya gitti. Başka ne yapabilirim? Onlara acımayı bırak. Bu kadarı çok fazla. Sana göre tek suçlu benim zaten.
Anne! Of, anne! İyisin değil mi?
Vakit çok geç oldu. Sizi eve ben bırakırım.
Tamam. Oğlum. Allah ne muradın varsa versin. Çıkıp gelmeseydin ne yapardın bilmiyorum. Orada çürürdüm. O insanlar beni öldürürdü. Sabaha sağ çıkmazdım evladım. Allah senin yolunu açık etsin. Seni başarılı etsin.
Yeter artık anne. Dua ettiğin bu insanlar yüzünden buraya düştün sen.
Ne diyorsun sen yavrum? Benim oğlum da masum değildi ki. Bir sürü yanlış şey yaptı. Beni büyük bir utanca boğdu. Neyse. Geçmişe dönmenin alemi yok. Hadi oğlum gidelim.
Gel anne hadi.
Nesrin teyzenin evine gittiğim güne öyle pişmanım ki bana yapışıp kaldılar.
Ben bir şey anlamıyorum Kinza. Sonya bazı şeylerden söz etti. Mesela iftiraya uğramaktan. Bir de paranın bununla ne ilgisi var?
O deli bir kız. Aslında o evdeki herkes deli. Delilerin ne dediğini neden umursuyorsun? Yok Sonya onu demiş, yok Sonya bunu demiş. Sen bana ilaç vermeyecek miydin? Suyum nerede? Ben Timur'a çok kızdım. Karakola gitmesine ne gerek vardı ki? Bir gece nezarette kalsaydı aklı başına gelirdi.
Oh! Of! Oh!
Aklın nerede senin? Bir bardağı düzgün tutamıyor musun?
Ben sana uzattım ama sen...
Evet, evet, elbette. Bunu bilerek yaptım. Yine seni suçlamak için değil mi? Şehnaz nerede? Şehnaz! Şehnaz! Şehnaz!
E, evet abla.
Hangi cehennemdeydin? Sana kaç kere söyledim bütün işlerimi sen yapacaksın diye. Götür onu buradan. Götür diyorum. Defol git. Defol dedim. Defol!
Neyin var senin Kinza? Neden sebepsiz yere bağırıyorsun? Felak'ın bunda ne suçu var ki?
Sana kaç kere söyledim Süheyl. Benim önümde Felak'ın tarafını tutma. Çocuklar odada yalnız. Uyanırlarsa korkarlar. Git çocuklarına bak sen. Şehnaz! Felak! Şehnaz! Ah, nereye gitti bunlar?
Evet yenge, hayırdır?
Hayır mı? Ne yaptın? Uyku hapı alıp öldün mü? İki saattir sesleniyorum burada. Ya sen? Uyumaya mı geldin buraya? Defol git buradan. Çabuk, gözüm görmesin seni hadi. Sen neye bakıyorsun? Kaldır beni, tuvalete gitmem lazım.
Tamam.
Sonya, Sonya diyorum. Beni duymuyor musun sen? Allah'ım, kaç gün oldu Zülfü hiç aramadı. Meraktan ölüyorum. Yasir de öyle, o da hiç aramadı. Üşenmedim, Yasir'in evine gidip ailesine sordum. Annesi de gittiğinden beri aramadı diyor.
Bu durumda ben ne yapabilirim anne? Elbet ararlar. Yorgunlardır. Bırak biraz dinlensinler. Bu kadar endişe etme.
Nasıl endişe etmem kızım? Benim masum oğlum Allah bilir ne haldedir.
O kadar da masum değil. Senin oğlun aşkı uğruna cinayet işlemeye kalktı. Sen kalkmış masum diyorsun.
Allah seni taş etsin. Hem bana söylesene sen. Böyle süslenmiş nereye gidiyorsun sen?
Bir işim var. İki saate dönmüş olurum.
Ben nereye gittiğini bilmeliyim ama.
Anne işim var dedim ya. Döndüğümde bütün sorularını cevaplarım, tamam mı? Ama şimdi olmaz.
Ne tuhaf bir kız.
Hüda Hafız anne, kendine dikkat et.
Sen büyüksün Allah'ım.
Yenge.
Şimdi git Timur'un tepsisini de buraya getir, benimle kahvaltı yapacak.
E, Timur şirkete gitti yenge.
Beni görmeden mi?
Seni görmeye geldi ama sen uyuyordun yenge.
Timur hiçbir zaman beni görmeden şirkete gitmemiştir. Yalan mı söylüyorsun?
Neden yalan söyleyeyim yenge?
Çünkü bu çaresizliğimden faydalanmak istiyorsun. Muhtemelen hayat boyunca yatalak kalmam için dua ediyorsun. Ben iyileşene kadar bekle. O zaman neymiş görürsün.
Lütfen kahvaltını et yenge.
Sonya, senin burada...
Aa, Süheyl, Süheyl Bey siz... Aa...
Ramşa, beslenme sepetin çantanın içinde, tamam mı?
Kızarmış ekmek koydun mu?
Kızarmış ekmek de içinde. Meyve ve köftelerin de arkadaşlarınla yersin.
Tamam.
Sana gelince bugün kavga etmek yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi, şoför sizi kapıda bekliyor olmalı. Kendi işinizi kendiniz görün artık, o kadar büyüdünüz.
Hadi gidelim.
Timur'un benden bu kadar kolay uzaklaşmasına izin vermem. Kontrolümden çıkarsa o zaman her şey biter. O yüzden çemberi daha da daraltmalıyım. Felak! Felak!
Evet yenge.
Götür şunu. Yemek istemiyorum.
Neden yenge?
Sen kimsin ki bana hesap sorabiliyorsun? Sana kahvaltı yapmak istemediğimi söyledim. Götür şunu.
Ama bir şey yemezsen ilaçlarını nasıl alacaksın?
Sen doktorum musun? Neyin doğru olduğunu bana sen mi söyleyeceksin? Ne diyorsam onu yap. İlaçları almayacağım. Kahvaltı da yapmayacağım. Canım yemek istemiyor. Götür tepsiyi.
Ama yenge, ilaçlarını almazsan bu ağrılarını daha da artırır.
Hatta ölürüm belki. O zaman mutlu olursun. Gece gündüz dua ettiğin şey bu. Keşke ölse diyorsun. Bu yüzden bu haldeyim ya.
Sen ne diyorsun yenge? Bunu neden isteyeyim ki?
Neden mi isteyesin? Neyse benimle tartışma artık. Ne diyorsam onu yap. Tepsiyi götür. Bir daha da odama gelme.
E, yenge lütfen bir şeyler yemek zorundasın.
Git dedim sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.